Evet, yeniden sizlerle beraberiz. Özelliklerimizi söylemiştik. Şimdi ise sorularını çözmek için devam edecektik değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi başlayalım sorularımıza. Bakıyorum. İlk soruya hemen bir yakınlaştıralım ve görelim ne demiş. Benden ne istiyor soru. Evet. A B ve C D çapmış. Bir çember üzerinde iki çapı da çizmiş arkadaşlar. Buna bakarak O C'nin uzunluğuyla neresi O C? İki çizgiyle gösterilmiş zaten. D E'nin uzunluğu birbirine eşitmiş. Peki ben burada O C'nin uzunluğu derken aslında O merkezse bu noktada hani çap ya A B ve C D dediğimiz, o halde O merkez olmuş oluyor. E, merkezse şurası R uzunluğundadır. Aynı zamanda O D de yarıçap olup o da R uzunluğundadır. Yani o da iki çizgi değil midir aslında arkadaşlar uzunluk olarak? Evet, tabi buna bakarak A O da yarıçaptır. Uzun aynı uzunluktadır. Aynı şekilde yine O B de yarıçaptır. O B'nin uzunluğu da buraya eşittir. Peki bana bir açı vermiş sanki soruda arkadaşlar. Orayı kaçırmayalım. Evet. A C yayının ölçüsü. Bakın yumuşak gösterim var ve bir yay ölçüsü. O halde A C yayı nereden geliyor arkadaşlar? İşte tam olarak burası. yetmiş dereceymiş. Hemen yetmiş derece olduğunu yazıyorum. Ve bakıyorum eğer burası yetmiş derece ise merkez açı olan C O A da yetmiş derecedir arkadaşlar, değil mi? Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Rahatça yazım sağlayalım. Evet. yetmiş derecedir dedik. Tamam. Peki burası yetmiş derece ise hemen ters açı olacağından dolayı şurası da yetmiş derecedir. Şurası dediğimiz yer neresi olmuş oldu? D O E açısı yetmiş derece oldu. Bakın burada oluşan O D E ikizkenar üçgen değil midir? Değil mi arkadaşlar? O E tabanlı bir ikizkenar üçgen. O halde burası yetmiş ise şu kısımda yetmiş derecedir. Yani benim buradaki ikizkenar üçgenimdeki x ne olacak? yüz seksenden yüz kırkı çıkartıyorum tabanların toplamını. Bulmuş oluyorum x değerimi arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi gelelim bir diğer soruya. Evet, bakın iki bin altıda Ö S S'de çıkmış bir soruymuş kendisi. Hemen bir incelemeye başlayalım.
Şimdi umarım sizin de gözünüze çarpmıştır. Benim gözüme çarpan direkt olarak burada aynı yayı gören açılar var sanki. Bakın açı değerleri verilmiş, yerlerine yerleştirilmemiş ama ister bu taraftan ister B C tarafından bakın sonuç itibariyle aynı yayı gören iki tane çevre açı var. Merkezimiz belli olmadığı için burası O gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bakın bir çemberde, bir soruda size merkezi belirtmedikçe siz kafanıza göre şekilde merkez olarak belirtemezsiniz. Şimdi verilen açıları yerine yazalım. Eğer şekilde göstermemişse soruda yan tarafta mutlaka size açıklama olarak vermiştir. O yüzden açıklamaları aksatmadan okuyun arkadaşlar. Şimdi bakıyorum M, B D C açısı, yani M D C açı ölçüsü neresiymiş orası? B D C şu kısımmış. Bakıyorum kaç dereceymiş orası? Yaklaşalım biraz daha sorumuza. Evet. otuz dereceymiş değil mi? Kalemimizi de inceltirsek daha rahat edeceğiz sanırım. Şurası otuz dereceymiş arkadaşlar. Evet. Şimdi onun dışında A B D verilmiş. Nerede? A, B ve D. Şu kısım o da kırk beş dereceymiş. Güzel. Şimdi bana verilmiş olan iki açı var. Bunun dışında bir X var. Benden X'i bulmam isteniyor. Nasıl bir yol izlemeliyim arkadaşlar? Bakın buradaki A B D açısının gördüğü yay A D yayı. Kaç derecedir burası? Çevre açı olduğu için doksan derecedir dedim. Aynı zamanda bu doksan dereceyi gören ve X'e giden yolda bir D C A açısı var. Ve bu açıda çevre açı olduğu için yine doksanın yarısı diyeceğiz ki aynı açıyı gören iki çevre açı birbirine eşittir kuralından hatırlayacağımız üzere burası kırk beş ise burası da kırk beştir diyeceğiz. Yine bakın otuz, kırk beş ve x'ten oluşan bir üçgen elde etmiş olduk. Topladığımda yüz seksen yapmış olacak. Neden? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. O halde kırk beş ile otuzu topladığımda yetmiş beş yapacak ve yüz seksenden çıkarttığımda x'e kalan değer yüz beş derece olmuş olacak. Böylelikle cevabımızı bulmuş oluyoruz. Evet, bir sonraki soruma geçiyorum arkadaşlar. O noktası çemberin merkezi. Bakın hem şekilde göstermiş hem burada ayrıca yazı olarak yazmış. Peki nasıl bir yol izlemem lazım? Bana verilen bir otuz derece var şeklimde çizili. elli derece var ayrıca C B O için söylenmiş olan, o da çizili. Tamam, benden istenen X, X'in de yeri belli. Güzel. O halde sorumuza bakalım. Çemberde şu gördüğüm kısım çapsa, şurayı yarı çapsa çapa tamamladım. Şurayı da tamamlamak istiyorum bakın. Ben şurada bir çevre açı oluşturuyorum. Diğerini de tamamladığımda şöyle olsun. Onu da farklı renkle tamamlayalım.
Şurada da bir çevre açı oluşturuyorum. Bakın yine ikisinde de bir ölçü gelmiş oldu. Çevre açı gelmiş oldu. otuz derece ise burası altmış derece olacaktır. İki katı olduğu için. Peki burada tamamladığım elli nereden nereye arkadaşlar? Şöyle gelen ifade çap olduğu için ama elli dereceden ne oldu? yüz mü oldu iki katı? E bu yüz derecelik yayın içerisinde altmış derecede var olduğuna göre geriye kalan şu kısım kaç derece olmuş oldu? kırk derece olmuş oldu. Peki bu kırk derece baktığım zaman şuradaki x'ten çap, ter, çapraz olarak yani ters açı özelliğinden bana merkez açıyı vermez mi? Tam olarak öyle olur. O halde benim x dediğim açı merkez açıdan kırk derece gelmiş olacak arkadaşlar. Evet. Bu üç soruyu çözdük. Devamında bakalım dördüncü soruyu da neyle karşılaşacağız? O noktası çemberin merkezi diyor. Peki bana verilmiş olan iki tane açı ölçüsü varmış. Tamamdır. yirmi ve kırkmış, yerlerini de yazıldığına göre B A C yani benden istenen bir alfa var burada. Şimdi alfaya ulaşmak için bakın farklı yollardan da gitme imkanınız var tabii ki ama benim gözüme ilk çarpan şurası O A yarıçaptır. Buradan da bir yarıçap çizsem hiç de bir şey değiştirmez. Hatta aksine bir güzellik olmuş oluyor sanki. Burası yirmi ise şu kısımda yirmi derece olmuş olacak. Peki burası yirmi ise benim buradaki merkez açım, ölçüm kaç derece olmuş olur arkadaşlar? yirmi, yirmi, kırk, yüz seksenden çıkarttığımızda yüz kırk derece olmuş olacak. Hangi açı o açı? A O C açısı. Peki burası yüz kırk ise merkez açı olduğundan yine onun gördüğü yay olan A B C yayı da yüz kırk derece olmak zorunda değil midir arkadaşlar? Evet. Peki bir adım daha götürüyorum sorumu. Bakın X'e giden yoldayım hala. X değil, burada alfaymış. Peki alfaya giden yolda şurada bir çevre açı gördüm sanki. Bu gördüğüm çevre açı çember üzerine iki katı olarak yansırsa seksen derece olacaktır. E, tamamı yüz kırk derece olan A B C'den benim bildiğim A B seksen yayını çıkartırsam geriye kalan C B yay ölçüsünü elde etmiş oluyorum. O da altmış derece olur değil mi? yüz kırktan seksen çıkartınca altmış. M C B Yayı. Bu ölçü altmış derece ise, bakın yay ölçüsü altmış derece ise o altmış dereceyi gören alfa açısı ama çevre açısı altmışın yarısıdır. O da otuzdur. Buradan alfa eşittir otuz bulunmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Beşinci soruyla devam ediyorum. Yine çıkmış bir soru. Çok da uzak değil diyecektim. Ancak iki bin on iki çok da yakın değil. L Y S sorusuymuş. <clears throat> Şimdi O merkezli çember A O ve C D birbirine eşit diyor arkadaşlar. E, A O ve C D birbirine eşitmiş. Sanki benzer bir soru çözdük gibi. Şimdi devam edersek şöyle yapalım. Bakın A O yarı çaptır buradan. E buna bakarak O D de yarı çaptır. O zaman buraya da ben bir R dersem hiç de bir şey kaybetmeyeceğim sanki. Ha, bu soru okurken arada hemen bildiklerimizi yerleştirelim. Bunu yerleştirdikten sonra arkadaş demek ki şurası da iki çizgiymiş diyeceğim ve devam ediyorum okumaya. A O D yüz altmış dereceymiş. Zaten soru üzerinde verilmiş. Ve benden istenen bir X var. Tamamdır. X açısı dışarıda olan bir açı. Burada A B doğrusu çembere A noktasında teğettir diyor. Şimdi <coughs> affedersiniz. A B doğrusu çembere A noktasında teğettir. Şimdi teğetse bir diklik vardı değil mi? Bakın A B doğrusu şu doğru çembere A noktasında teğettir diyor. Yani burada bir teğetlik varsa şurada bir diklik vardır arkadaşlar. Unutmamışızdır umarım. Daha önceki derslerimizde söylemiştik. Evet, burada bir diklik var. Yani bu bana aslında bir dörtgen, dörtgeni getirdi. Bakın iki açısını bildiğim bir dörtgen. Aman ha, kirişler dörtgeni değil. Şimdi bir açısı dışarıda olduğu için iki açıyı elde ettim ama dörtgenlerde iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Bunu bileceğiz. Buna göre yorum yapıyorum. Bir adım daha gördüm arkadaşlar. Bakın C D ile O D'nin eşit olduğunu anladıktan sonra hemen buradan bir yarıçap daha indiriyorum ve bu da bir yarıçapsa şurası da iki çizgi olacaktır ve ben burada aslında bir adet eşkenar üçgen elde etmiş oldum. Yani hemen altmış, altmış ve altmış derecelik oluşan bir eşkenar üçgen. Bu noktada bakın hemen oradaki dörtgenimin, dörtgenimizi çizelim.
Aslında üç açısını biliyordum dedim. Ama artık dördüncü açıyı da elde etmiş oldum. Yani doksan artı yüz altmış artı altmış ve dördüncü açım olan X. Bu bütün toplam üç yüz altmışa eşit olacak arkadaşlar. Burada bunun hepsini topladığımızda şu kısım bakıyorum üç yüz on yapıyor. Ve geriye kalan x'imiz buradan üç yüz altmış yapması için toplamda ihtiyacımız olan elli. Yani x değerimiz elli olarak çıkıyor. Bakın çok da zorlayacak bir soru değildi, değil mi? Bir sonraki soruma geçiyorum. B C C noktasından çembere teğet diyor bakalım. Tamam, teğetlik varsa hemen neyi hatırlayacağım arkadaşlar? Burada dik açı oluşturacağını hatırlayacağım. Peki. Sonrasında C A B otuz dereceymiş. Hemen bulduğum, bildiğim açıyı yazıyorum içerisine. otuz derece diyor. Bunun dışında A C ve C D, A C ve A D eşitmiş. Tamam. Başka da bir şey yok. Evet, teğetlik B C C noktasında teğetse diyor. B C C noktasında, yani şu hem çemberden geçmediği için, merkezden geçmediği için dikliği kullanmam sıkıntı olacak. Bakın çemberin merkezi yok. O halde dik açıyı oluşturamayacağım ben şu anda, değil mi? Peki o halde ne yol, başka yola başvuruyorum arkadaşlar. Bakın ama teğetse ben işlemedik biz henüz bunu ama bir sonraki dersimizde göstermeyi düşünüyordum. İç teğet ve dış teğet diye söyleyeceğim şey de arkadaşlar, B C'nin teğet olduğunu biliyorsam eğer, hemen şurada ufak gördüğüm açı pembeyle gösteriyorum. Nedir? Şu gördüğü yayın. Ben bu gördüğü yay açıya alfa dersem gördüğü yay iki alfa olacak arkadaşlar. Hemen bunu düşüneceğiz. Okey midir? Tamam. Şimdi şöyle güzel yazalım. Şurası iki alfa olacak. Evet. İç teğet diyoruz bakın buna. Olsun, tamam, tekrardan konu gelince yine görürüz ama devam edersem otuz dereceyi biliyorum ve burada bir ikizkenar üçgen var. O halde burası yüz seksenden otuz çıkarttığımda yüz elli, ikiye böldüğüm halde ne gelecek? Bir açı ölçüsü yetmiş beşe yetmiş beş mi gelecek burası? Peki yetmiş beşe yetmiş beş böldükten sonra şöyle düşünelim. Hemen buradaki benim iki alfa açım, bakın hiç yetmiş beşe gerek dahi yokmuş. Buradaki iki alfa açım aslında benim belirlediğim şuradaki otuz derece var ya, o çevre açı olduğundan dolayı ortak açı değil midir? Bakın şuradaki iç teğet dediğim açıyla Çevre açı ikisi de iki alfayı görüyor. O halde benim iki alfa açım altmış derece olacak. Yani alfaya da buradan otuz mu kalacak? Ve benden istenen x açısıydı bakalım. Şimdi x'e ulaşmak için de şuradaki neyi kullanalım? C D B üçgenini kullanalım. Yani şurası, şurası ve şurası. Evet, yetmiş beşleri bulduktan sonra üçgenim için ihtiyacım olan alfayı da buldum. otuz derece dedim. X'i bilmiyorum. Şu kısım yüz seksenden çıkarttığımda yüz beş olarak elde edilmeyecek mi? Edilecek. O halde yüz beş burada var. otuz burada var. Topladığım zaman yüz otuz beş yapacak. Ve ben üçgende iç açılar toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. O halde yüz seksenden yüz otuz beşi çıkartınca geriye kalan açım kırk beş olarak elde edilecek. Yani benden istenen x kırk beş derecedir diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruma devam ediyorum. Bakın dershanemizde kullandığımız testlerden aldığım sorular var burada. Çok da zorlanacağınızı düşünmediğim sorular. Hemen şekildeki O merkezli çemberde diyor. Bakın B A C altmış dereceymiş ve bu çevre açı olduğu için onun gördüğü açı yüz yirmi derecedir. O halde üç x artı on beşte merkez açı olduğu için kaç derece olacak arkadaşlar? yüz yirmi diyeceğiz. Peki buradan çözdüğümüzde benim x dediğim üç x'im yüz beş, üç x eşittir yüz beş. Buradan da x dediğimiz ölçü otuz beş olarak elde edilecektir arkadaşlar. Evet, geldim ikinci soruya. Bakın O merkezli çemberde diyor. B A C elliymiş. Benden istenen bir alfa var. Hemen şekle yaklaşıyorum ve bakıyorum. Burada alfa açıysa burası. Hemen elliyi biliyorum. Bakın ellinin gördüğü çevre açı yani C B yayı yüz derece olacak. elli derece ise burası yüz derecedir dedik. Peki şuradan ben hemen bir yarıçap daha çizsem arkadaşlar. Bakın bir doğru hayat kurtarıyor. Yarıçap, yarıçap, ikizkenar üçgense o halde şurası da alfa olacak ve buna bakarak yüz dereceyi gören bir merkez açı olmayacak mı? Evet, tam olarak söylediğimiz özellik buydu. Merkez açıysa aynısıdır. O halde yüz artı iki alfa eşittir. Oradaki ikizkenar üçgenin iç açıları toplamı da yine yüz seksen olacaktır. Buradan iki alfa eşittir seksen, alfa eşittir kırk olarak bulunacaktır arkadaşlar. Yine geliyorum bir sonraki sorumuza. kırkı işaretleyelim. Evet. Geçtim bir diğer soruya. Peki Bana şekildeki O merkezli çemberde diyor. Bakın yine merkez soruda da söylenmiş, şekil üzerinde de verilmiş. C D çembere B noktasında teğet ise diyor. C D neresi? C D doğrusu B noktasında teğet ise. Teğetlik varsa hemen aklıma gelmesi gereken şey neydi arkadaşlar? Burada bir diklik olacaktı. O halde bakın O'dan A'ya çizilen yarıçapsa O'dan B'ye çizilen de yarıçaptır. Yani bu bir aslında ikizkenar üçgendir. Çizgi fazla kaydı. Evet. Yani bu ikizkenar üçgen üzerinde ben yetmiş dereceyi biliyorsam yüz seksenden çıkarttığımda yüz on, ikiye böldüğümde de elli beş derece bulmayacak mıyım? Demek ki benim diğer açılarım kaç dereceymiş arkadaşlar? elli beş dereceymiş. Yani şu kısım mıdır elli beş dediğim yer? Bakın çıkartıyorum, yazıyorum. Evet, elli beşi bulduktan, elde ettikten sonra şunu düşünelim. Bakın tamamı doksan dereceydi. E, elli beş artı alfa dediğim şey doksan derece değil midir bu noktada? Tabii ki öyledir. O halde buradan alfa dediğimiz otuz beş derece çıkmayacak mıdır? Şıklara bakalım. Cevabımızı işaretleyelim arkadaşlar. Evet, geldim bir diğer soruma. Şimdi bakın bir dörtgen var orada. Ne düşünelim? Hemen bakıyorum. Şöyle söyleyebilirim. Aslında bunlar yarıçapta bir kiriş miydi? Hemen bakalım. Çok daha basit bir yöntemle kullanacağız, çözeceğiz aslında bu sorumuzu. Şöyle ki e, hemen ne yapıyorum? Yine bir doğru hayat kurtarır diyerek şuradan bir yarıçap daha çiziyorum. E, yarıçap çizmiş olmam aslında şöyle etkileyecek. R, R ve R diyeceğim değil mi? O C de yarıçaptır, O A da yarıçaptır. O halde benim hemen yarıçap olduğundan, ikizkenar üçgen olduğundan dolayı şu kısımdaki açımda şöyle yazalım elli beştir. Hemen diğer renkle gösteriyorum. Şuradaki ikizkenar üçgenimden de gelen yine şu kısımda parçaladığım alfanın diğer kısmı da kırk beş derecedir. O halde benim alfa dediğim açı kırk beş ile elli beşin toplamıdır. Yani doksan yüz mü demiş olduk buradaki açımıza. Siz çember üzerinde hemen bu açıların uzunluklarını uzun kenarları uzatıp çap haline getirip açı uzunluklarından da elde edebilirsiniz. Ama bence doğru hayat kurtarır yöntemi de zarar getirmez arkadaşlar. Hemen altıncı soruya da bakalım ve sonra sorularımızı bitirelim.
Şimdi A, O, B, C, D doğrusal dediğine göre bu dosdoğru gelen bir ifade. Peki alfanın gördüğü açı hemen iki alfa olacak diyeceğiz. Bakın şurası iki alfa uzunluğun ölçüsündedir. iki alfa derecedir. Peki aynı şekilde bakın bunu gören bir ne oluşturacağım? Ha, burada bir teğet var. Teğet var da teğete merkezden gelen doğru dikme oluştururdu. İşte bu dikmeyi kurabilmek için hemen merkezden bir doğru oluşturdum. Ve bakın A O dediğim yarıçap, O B dediğim yarıçap, aynı şekilde O E de benim için bir yarıçap oldu. Yani şurası bir ikizkenar üçgen mi belirtti bana aslında? Bu açı alfa ise şurada gördüğüm açı da alfa derecedir. Peki. Bunun üzerine şöyle bir yol mu izlesek? Burası alfa iken şurası da yine iki iç bir dış deyin isterseniz. İsterseniz de yine merkez açıdan gelen iki alfayı kullanalım. Hiç sıkıntı değil. Bunun dışında benim e, alfaya giden bir üçgen oluşturdum şu anda. Bakın hemen ben fark ettim, siz de fark etmişsinizdir. Bir dik üçgen ve iki açısını bildiğim bir dik üçgen değil mi? Birinci açımız doksan derece. Evet, burada tamamız. İkinci açımız nerede? iki alfa. Tam olarak bilmiyoruz ama ne olduğunu. Ama diğerini tam olarak biliyoruz. Yani yüz elliden çıkarsa otuz derece olmuş oldu. Peki o halde e, bu bir dik üçgen, iç açılar toplamı yine yüz seksen eşit olacak. doksan artı otuz artı iki alfa yüz seksen diyeceğiz. Buradan iki alfamız altmışa mı denk gelecek arkadaşlar? Çıkarttığımızda altmış ve son olarak alfa kaç derecedir diyordu. Buradan da alfa eşittir otuzu elde etmiş oluyoruz arkadaşlar.